Kocaeli'de Kocaeli Veteriner Hekimleri Odası olarak, Kocaeli'deki veteriner hekimlerimiz olarak bir proje başlattık. Bu proje öncesinde veteriner kliniklerimizle görüşmeler sağladık. İlimizin her ilçesindeki veteriner hekimlerimizle görüştük. Bu işe gönüllü olup olamayacakları hususunda kendilerine taleplerimizi ilettik. Ücretsiz, sahipsiz hayvanların kliniklerinde 4 Ekim günü kısırlaştırılmasını sorduk. Güzel dönüşler aldık. Veteriner hekimlerimiz bu konuya olumlu baktılar ve bu konuda biz bir envanter oluşturduk. Bugün gün boyunca ilimizin çeşitli bölgelerindeki veteriner kliniklerinde sahipsiz hayvanlarımız ücretsiz bir şekilde kısırlaştırılmaktadır. Tabii ki burada kısırlaştırılmak bu sorunun tamamını çözmeyecektir. Buradaki amacımız bir algı oluşturabilmek. Yani bu sorunun ne kadar büyük bir problem olduğunu, ilerleyen aşamalarda nasıl önümüze bir büyük problem olarak çıkabileceğini göstermek amacıyla veteriner hekimlerimizin bu sorunun çözümünde nasıl öncü olabileceğini, biz elimizi taşın altına koyduğumuzu ve bu işi veteriner hekimler olarak yapabileceğimizi, iyi niyetimizi de göstermek adına böyle bir proje başlattık.